Ne kadar sıcak. Şuradan bir dondurma alayım da. Neymiş bu? Twister. En sevdiğim. Dondurmamı şurada yiyeyim. Hazır Elif de yokken, Niloya da yokken oturup sessiz sessiz şu dondurmamı yemek istiyorum. Şuraya koyayım. Ay bir de su getireyim ben. Şu suyumu da alayım. Şu dondurmamı yiyeyim artık. Aa, dondurmam nerede? Buraya koymuştum dondurmamı. İnanmıyorum, dondurmam nerede? Kesin Niloya almıştır dondurmamı. Niloya. Niloya. Ah, buradasın. Sen mi aldın benim dondurmamı? Twister dondurmamı. Hayır, ben almadım. Ben burada oturuyordum. Sen de hemen beni suçluyorsun ya. Ben almadım. Ben orada sessiz sessiz oturuyordum. Elif ablam almıştır bence. Bence sen onu ara. Doğru söylüyorsun. Elif nerede? Elif. Nerede bu kız? Balkonda mı? Hayır. Elif. Sesi de geliyor. Elif neredesin? Üst katta galiba. Gel Niloya, üst kata çıkıyoruz. Gel bakalım. Kesin bu kız üst katta. Benim dondurmamı almış. Ben ona demiştim ama. O yemişti dondurmasını. O yemişti, evet. Kesin buradadır. Elif, burada mısın? Elif, inanmıyorum sana. Ben de her yerde seni arıyorum. Ve dondurmamı tabii ki de. Ama dondurma benim de Elif. Niye aldın? Bir de buraya saklanmışsın. İnanmıyorum sana Elif. Dondurma benimdi ama sen kendi dondurmanı yemiştin. Neden benim dondurmamı aldın? Her yerde ben de seni arıyorum. Saklanmışsın, baksana buraya. Elif.
Dondurmanı yiyelim.
Evet, o benim dondurmamdı. Niye yiyorsun dondurmamı? Verir misin dondurmamı? Ya verir misin? O benim dondurmam. Ver diyorum sana Elif. Bir de saklanmışsın ya, seni bulamayacakmışım gibi. Gelir misin buraya? Hayır, dondurmamı ver. Kız dondurmamı ver, o benim dondurmam. Verir misin dondurmamı? Elif buraya gel diyorum. Elif. Gel kız buraya. Aktı mı, ne oldu? Tamam, ver onu. Ya benim dondurmamı yersen böyle olur. Gördün mü? Aldım işte dondurmamı. Onu ben yiyeceğim, tamam mı?
Ben yiyeceğim.
Hayır, benim. Sana vermeyeceğim. Ne?
Ben yiyeceğim.
Ah, yiyecek misin? Hayır, benim. İstiyor musun? Tamam, bu sefer de vereceğim. Ama bir daha benim dondurmamı yemek yok, tamam mı Elif? Al o zaman. Tamam, söz veriyor musun? Bir daha benim dondurmamı yemeyeceksin, tamam mı? Tamam mı? Sileceğim ben ellerini. Bir daha benim dondurmamı yemek yok, tamam mı? <laughs> Tamam mı diyorum. Tamam, sileceğim ben elini. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay.
Elini attım.
Sileceğim ben.